Herkese merhabalar. Bugün sizler için ikinci kez izleyene özel kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar. Belirttiğim gibi izleyen kişiye özel. O yüzden yaşınız, burcunuz, cinsiyetiniz gibi detaylar bu falımızda önemli değil. Ama burçlara da başlayacağım. Muhtemelen yarın başlarım arkadaşlar. Yarın Koç burcuyla e, burçların Ekim ayı tarot açılımlarına başlayacağım. Tamamlayınca da yine burçların Ekim ayı kahve fallarına da geçeceğim. İlk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum kanalımda. Sizler de kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Hemen şöyle fincanınızı açalım. Bakalım falınız bugün neler söyleyecek. Evet, sizlere de göstermek istiyorum şöyle. En azından belki sizin de görebildiğiniz, anlayabildiğiniz detaylar olur diye düşünüyorum. Ve yorumunuza başlayacağım. Evet, yollarınız çıkmış ama bu yollar kapanmış sanki arkadaşlar. Yani şu mu oldu? Bu yıl şuraya gitmeyi düşündüm, bunu yapmayı düşündüm, şuraya tatile gidecektim ama olmadı. Hani sanki kısmet olmamış ya da e, bambaşka işleriniz çıkmış gibi ya da bilmiyorum belki planlanan bazı şeyler bir şekilde e, açıkta kalmış gibi görünüyor arkadaşlar. Ama bu yollar tamamen kapanmamış. Geçici bir kapalılık var. Yani evet, belki bu yıl gidemediğiniz tatile seneye gidebilirsiniz ya da tatil olması gerekmiyor bu yolların. Birkaç ay sonrası için de e, tekrar gündeme gelme durumu söz konusu olabilir açıkçası. Ve çözemediğiniz problemleri çözmek için çok uygun bir zamandasınız. Çünkü burada düğümlerin teker teker açıldığını görüyorum arkadaşlar. Yani aslında e, algınız, hafızanız, e, çözüm, bir şeyleri çözüm üretme beceriniz diyeyim çok yüksek şu anda. Şimdi bazen öyle olur ya, tıkanırız, hani hiçbir şey aklımıza gelmez, beynim durdu deriz. İşte diyor şu an öyle bir dönemde değilsiniz arkadaşlar. Evet, öyle bir dönem geçirmişsiniz ama diyor şu an zihniniz açılıyor. O yüzden e, problemlerin üstüne daha detaylı düşünebilirsiniz bu dönemde. E, çünkü düşünce gücüyle halledeceksiniz. Birçok şeyin üstesinden geleceksiniz. Bunu görüyorum ben burada. Evet. Kendinizi böyle idmanlamışsınız sanki bir boks eldiveni tutuyorsunuz elinizde. Yani güçlü olmayı temsil eder aslında. Ee, size gelebilecek belki bilmiyorum hani bir rekabet mi, bir şekilde karşıdan gelebilecek bir tehdit, bir şey var sanki ve siz bunu fark edip buna yönelik olarak sanki böyle bir kendinizi hazırlamışsınız. Ya biliyorum o benim üstüme gelecek ama ben de hazırlıklıyım. İşte karşılığını alır, gücümü gösteririm gibi bir duruş açıkçası. Bir de perdeleri indirmişsiniz arkadaşlar. Perdeleri indirmeniz hayatınızda daha fazla gizlilik istediğiniz bir döneme işaret ediyor. O yüzden artık bundan öncesi ve bundan sonrası diye bile ayırabiliriz. Hayatınızın bugüne kadar olan kısmı belki daha Aleni bir şekilde yaşanıyordu ama bundan sonrası daha gizli kalacak diye görüyorum arkadaşlar. Yani insanlar sizin hayatınızda olup bitenin sadece onda birinden haberdar olabilecekler. Bu da tamamen sizin inisiyatifinizde olan bir şey. Ee, çok mu fazla nazar çektiniz, çok mu fazla eleştiri oklarının hedefi olduğunuz bilmiyorum ama belli ki olumsuz bir şeyler yaşanmış. Bundan dolayı daha fazla gizlenme var. Biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Bakın şunu göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Ama karşınızdaki sanki size bir şeyler anlatmaya, açıklamaya ve çalışır gibi ve yalvarıyor gibi bir tipi var. Yalvarması gerekmiyor ama burada bak lütfen ne olur. Yani sizi bir şeylere ikna etmeye çalışıyor. Barışmaya ikna ediyor olabilir ya da bir yere gidecektir. Hadi sen de. Ya ama burada şu var yani hadi gel şuraya gidelim şeyi değil bu. Bir şekilde sizi ikna etmeye ve inandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani burada o yüzden bu kişiye güvenmiyor olabilirsiniz. E, inanmıyor olabilirsiniz. Dediklerinin doğruluğunu sorguluyor olabilirsiniz veya size bir hata yapmış olabilir. Ama yakın bir zamanda böyle bir kişinin bariz bir çabası olacak. Net bir tarih çıkmamış arkadaşlar. Yakın zaman dediğim bir iki haftayı kapsar. Ee, böyle bir durumdan bahsediyor açıkçası. Evet, e, şunu söyleyeyim. beş. beş rakamı görüyorum ben burada. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi sizin için önemli tarihler olacak. Ha, bu tarihlerin hepsinde de bir şey olacak anlamında değil. Fakat hayatınızdaki kritik olaylar bu tarihlerden birinde gerçekleşecek. Önümüzdeki e, şu içinde beş geçen, beş rakamı geçen günleri lütfen bir baz alın, dikkat edin. O tarihlerde önemli bir dönüm noktası olacak. Yani bir işe kabul edilme tarihiniz olabilir, bir ilişkinin başladığı tarih olabilir, yeni bir karar, radikal bir karar aldığınız tarih olabilir ama hayatınızın gidişatını önemli ölçüde etkileyecek durumların yaşanacağı tarih olarak çıkmış arkadaşlar burada. Evet, bir fikriniz var mı paraya dair? Yani şunu yapsam aslında iyi olur. Şuradan da para kazanabilirim, şunu da yapabilirim, şöyle bir ek gelir elde edebilirim gibi. Çünkü düşünce olarak görünüyor ama bir anda atılabilirsiniz. Çünkü bir anda şahlanan bir at olarak çıkmış ama at böyle çok gerçek bir şekilde durmuyor. Sanki bir hayalin gerçeğe uyarlanması gibi. O yüzden diyor hani bir fikriniz varsa, hani düşünüyorsanız, ikilemdeyseniz, kararsızsanız atılın. Çünkü güzel bir şekilde gerçekleştireceğiniz bir durum olacak paraya dair konularda. Bir de çok iyi gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Bu ara çok iyi gözlemci olacağınızı görüyorum, görüyorum ben. Siz kimsenin göremediği detayları görüp yakalayacaksınız. Bakın hiç kimse fark edememiş. Ya siz nasıl fark etmezsiniz diyeceğiniz. Bak bu insan bunu yapıyorsa demek ki böyle bir şeyi var gibi. Yani orada e, bir takım detayları fark edip e, ipuçlarını ortaya çıkarmak diyeyim. Hani o kişinin karakterini ortaya çıkarmak olabilir, yapacaklarını anlamak olabilir gibi gibi diyebiliriz.
Evet, şimdi e, burada sürekli olarak biriyle karşılaşmak gibi ya da bir şeyle, hani nasıl desem, yılanın sevmediği ot burnunun dibinde biter derler ya. Ha böyle kaçtıkça sürekli olarak karşınıza çıkan bir şey mi var acaba? Bu ara birazcık sadece bu durum sizin sinirinizi bozabilir. Yani sevmediğiniz biriyle sürekli karşılaşabilirsiniz. Sevmediğiniz biri sürekli sizi arayabilir, etkileşim kurabilir veya birisi olması gerekmiyor. Dediğim gibi bir şeyle de, yani sürekli buradan gıcık olduğum halde sürekli burayla muhatap oluyorum, uğraşıyorum dediğiniz durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve gözlük çıkmış. Gözlük burada birazcık daha bilgeliği, öğrenmeyi, araştırmayı, merak duymayı, bunları gösterir. Biraz daha araştırmacı olacağınız, bakın detaycılık da vardı. Bir de araştırmacılık eklendi üstüne. Yani demek ki bu dönemde kendinizi e, birazcık daha bir şeyleri, önemli şeylerle uğraşırken bulacaksınız arkadaşlar. Kim kiminle ne yapmış, dedikodu mu varmış? Bunlar sizin umurunuzda değil. Sizin umurunuzda olan şey şu: ben şunu yapmak istiyorum ve bunu ne yaparım da bunu yaparım mesela. Kendinize odaklanmak diyeyim ve e, daha bilgi, kültür, felsefe içeren e, şeylere yönelmek, kendinize adamak diyeyim. Zamanınızı e, bunlara harcamak. Aslında şunu söyleyeyim, birazcık daha zaman kaybı yaptığınız şeyleri fark etmişsiniz sanki. Ya ben şunu şunu konuşarak, bu insanlarla uğraşarak çok zaman kaybetmişim. O yüzden artık kendime odaklanıyorum. Yani o zamanı kendinize ayırmak gibi bir farkındalık geliştirmişsiniz diyeyim. Ay bir de düzeltmekten yorulduğunuz hatalar ve eksiklikler var arkadaşlar. Ya cümleye öyle bir başladım ki hani sanki ben yapmışım gibi. Ya böyle nasıl desem size. Şimdi evdekilerle uğraşıyor olabilirsiniz mesela. Ya diyorsunuz ki bardağım, bardağınızı mutfağa kaldırın. Götürüyorlar tezgahın üstüne koyuyorlar. Şimdi yapıldı mı yapıldı ama yapılmadı ki. Tezgahın üstüne bırakın demedim ki. Bardağınızı kaldırın. Ne demek bu? Makinenin içine atın ki yıkansın. Ama burada hep bir sizin el atmanız gerekiyor. Yani sürekli bir yerlerde toparlayıcı görev üstlenmekten yorulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz uyarmasanız bir şeyler devamlı olarak yanlış yapılacak, eksik yapılacak, hatalı olacak, geri dönecek gibi bir durum. Birazcık alıştırmış da olabilirsiniz. Yapınız çalışkan veya fedakar olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da çevrenizde güvenildiğiniz için pek fazla yaptıkları işleri daha üstünkörü yapıyor olabilirler. Nasılsa e, sizin el atacağınızı bildikleri için. Bunu da gözden kaçırmayın ve birazcık onlara pas atın diyeceğim. Evet. Böyle bir nasıl desem savuşturuyorsunuz bir şeyleri. Yani böyle biri, birileri size top atıyor. Siz onu savuşturuyorsunuz. Bu ne demek? Benden uzak durun. Yani aslında birilerinin mesela size laf atma çabası, sizinle uğraşma girişimi bir şekilde e, sizi kendine rakip görecek, sizi kendi seviyesine çekecek ama öyle bir şey veriyorsunuz ki yanaşamıyor. Yani biz aslında sınır çizmek gibi bir şey ama hani burada direkt uzaklaştırmak, hani kışkışlıyorsunuz sanki, kısaca öyle diyeyim. Böyle bir tepki vereceksiniz. Kendi enerjinizi düşürmeye hiç niyetiniz yok anladığım kadarıyla. Ve tabağınız.
Şimdi tabağınıza geçiyoruz. Onları da hemen hızlıca yorumlayalım bakalım. Evet, her yerde ne kadar çok göz çıktı arkadaşlar. Ya ben sizin inanılmaz derecede rahatsız olduğunuzu görüyorum bakışlardan. Sabah, sanki sabahki falda da çıkmıştı. Ya şöyle e, özellikle birileri izlemiyorsa bile etrafınızdaki insanlardan sıkılmış olabilirsiniz. Etrafınızdaki insanların meraklı oluşundan, eleştirel oluşundan, geri kafalı oluşundan. Yani ben biliyorum ki şunu yaparsam ay laf duyacağım, şunu diyecekler, şuna bakacaklar, şunu inceleyecekler. Hani bu sizi özgürlük olarak kısıtlıyor olabilir. Bunun gerginliğini hissediyor olabilirsiniz üstünüzde. Belki o çevreden biraz uzaklaşmaya ihtiyacınız olabilir. Çevre dediğim sadece gerçek anlamıyla içinde bulunduğunuz çevre değil. Bazen sosyal medyadaki çevrede de, yani mesela akrabalarınızın sizi işte bu kadar eleştireceğini düşünüyorsanız attığınız fotoğrafları vesaire, yani onları mesela sosyal medyadan uzaklaştırmak gibi, bulundurmamak gibi sosyal medyanızda gibi gibi uzatılabilir. Evet, biriyle kafa kafaya vermiş konuşuyorsunuz. Bir vade görünüyor. Sanıyorum bir haftaya kadar birisiyle gerçekten çok çok uzun, derin bir sohbet gerçekleştireceksiniz. Ya hiç konuşulmamış şeyler konuşuluyor ya da gerçekten kafa dengi birini bulmanın verdiği bir huzur bu. Çünkü bazı insanlar anlatılmaz. Yani evet, çok iyi bir insan olabilir ama sizi anlayamaz. O noktada o bambaşka bir pencereden bakıyordur. Ee, sizinle empati yapabilecek donanımı yoktur. Hani bu yüzden bu kişinin böyle bir donanımının olması sizin kendinizi açmanızı sağlayacak. Sanki o rahatlatacaktır sizi. Ve sevinç gözyaşlarınız bir yerde toplanmış. Yani aynı konunun, nasıl desem, birbirine bağlı zincirlerinin gerçekleşmesi gibi. Şimdi aynı konuya bağlı bir şeyler, hani bir şey olunca beraberinde diğerini de getirir. Zincirleme şekilde ilerler. Hani böyle bir şey gibi arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ama sevinç gözyaşlarınız var. Açıkçası bir altı vadeden bahsetmiş. altı gün içerisinde olabilir ya da ayın altısı, on altısı, yirmi altısında böyle bir sevinç gözyaşı, toplu bir şeye sevinmek gibi diyebilirim. Bir durum. Evet, yapamam dediğiniz bir şey mi yaptınız arkadaşlar? Burada yalnız kalmayı göze alıp bakın ayrışmışsınız. Yani e, şimdi şu var, bazen mesela arkadaşsız kalmamak için onlara katlanıyordum. Hani he diyordum işte, hadi iş, iş yerinde diyelim. Hani yemeğe çıkacak kimse kalmayacak eğer herkese tepki koyarsam. Ve ben bunu göze aldım ve tepkimi koydum. Şimdi yalnızım ama bu yalnızlığın getirdiği bir huzur var gibi. Ya bir yerde bile bile o yalnızlığa gitmek diyeyim aslında. Ee, ve arkadaşlar gerçekten toksik ya da kötü, size iyi gelmeyen insanlarla birlikte olmak inanın daha kötüdür. Bazen yalnız kalmak size daha iyi gelir. Burada da bunu fark edeceksiniz. Keşke daha önce bu tepkiyi koysaydım, ee, bunu göze alsaydım diyebilirsiniz hatta bu noktada.
Evet, size kollarını açmış birine gidiyorsunuz ama bu gerçek bir kişi gibi değil de mesela bir kurum gibi, bir tüzel kişilik gibi düşünün. Sanki böyle bir şey. Yani size kucak açmış bir fırsatı koşarak gitmek diyeyim aslında. Ya böyle bir fırsatım var ama değerlendirsem ya şunu düşünün. Evet, yurt dışında şöyle bir iş ayarlandı, gidebilirim ama işte aileme bırakmak istemiyorum, bırakabilir miyim? Sonra o fırsat o kadar büyük ki ve o kadar önemli ki bırakıp gitmek. Anlatabiliyor muyum? Ona kucak açan, size kucak açan o fırsata gitmek gibi böyle bir tercihiniz olacak arkadaşlar. Tabii bunu örnek olarak verdim ama sanki böyle bir fırsata e, gideceksiniz. Yani böyle sizi düşündüren bir şey oluyor ama o fırsatı kabul edip etmemek arasında kalmanıza neden olan diyebilirim. Evet. Bir erkekten dolayı bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Yani onu sürekli düşünmek olabilir, onun bir sıkıntısından etkilenmek olabilir. Mesela bu erkek sizin eşiniz olabilir, sevgiliniz veya hoşlandığınız kişi veya oğlunuz. Ya her şey olabilir. Bilmiyorum kimse bu erkek. Bu erkeği düşünmekten ya da bu kişinin bir sıkıntısından dolayı sürekli zihninizde olduğunu görüyorum bu kişinin arkadaşlar. Ee, bu kişiden doğrudan gelen bir sıkıntı yok ama dediğim gibi biraz sizin zihninizde büyütmeniz olabilir. Ee, sıkıntının çoğu o açıkçası. Hani çoğu sizin kendi zihninizde oluşturduğunuz yansımaları diyeyim. Çok da gerçekçi değil arkadaşlar. Evet. Şimdi bir küçük bir para var. Bu arada şunu söyleyeyim, beş haftaya kadar gelecek. Ama bu paranın küçük olduğuna bakmayın. Bu para doğuracak bir para. Yani ne demek? E, para küçük ama e, ya ardından gelecek başka şeyler var ya da o parayla yapacağınız bir yatırım veya hani size getirisi olacak bir şeye gitmesi gibi bir durum söz konusu ki bu para küçük gibi görünse de önemli arkadaşlar. O yüzden hafife almayın diyeyim. Evet. Şimdi duygusal değil de daha mantıklı hareket ettiğinizi görüyorum ama mantıklı hareket ederken de ara ara duygulanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada şu var, hani ona rağmen bunu seçtim. Yani şunu düşünün, bir ergen olduğunuzu düşünün. Ergenden örnek vereceğim. Ben bir ilişki yaşıyorum değil mi? Seviyorum, sevgilimi seviyorum ama sırf onunla aynı şehirde okumak için orayı yazarsam, o bölümü yazarsam ileride biz kavga ettiğimizde, ayrıldığımızda, bana yanlış yaptığında ben pişman olurum. Çünkü ben sırf o var diye o şehri seçeceğim. Burada şu var, onu çok seviyorum, onunla aynı şehirde okumak istiyorum ama ben buna rağmen mantıklı olmadığı için onunla aynı şehirde olanı değil, esas istediğim olan bölümü ve şehri yazıyorum. Anlatabildim mi? Burada bunun cesareti var. İşte diyor bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yani evet seviyorum ama devam ederse böyle de devam eder. Biterse de yani burada duygularınıza rağmen mantığınızı seçmek, fakat o arada mantığınızın peşinden giderken de o duyguların getirmiş olduğu bir duygusallık açıkçası üstünüzde bir etkisi olabilir.
Verdiklerimin örnek olduğunu biliyorsunuz. Böyle bir durum. Evet. Bir de hane içinizde çok, yani gerçekten fiziken yoklar ama laf olarak, karışma olarak ya da bir şekilde etkisel olarak diyeyim, evin haneyi etkilemek olarak diyeyim, birçok insanın izini görüyorum, gölgesini görüyorum arkadaşlar. Hane içinizde çok fazla dışarıdan müdahale olabilir ya da hanenizde hane aile üyeleri harici çok fazla başka kişiler konuşuluyor olabilir ve bu evin enerjisini negatif etkiliyor açıkçası. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.